Ne oluyor lan? Ah, korktum.
Tadadam! Mahmut çok heyecanlı. <laughs> Çünkü 81 ili koş meydan okuması için Ankara'ya gidiyoruz.
Ah. Mahalle.
Haftaya sizin mahallenizde koşuyor oluruz.
Mahalle mahalle koşuyor bu kız.
Ya benim mahalleme gel Ayşe, benim mahallemde koş. Veya dersiniz ki Ayşe işte mesela hangi ülke olsun? Karadeniz'e gel, Giresun'un şurasında koş falan diyebilirsiniz.
Daha da önemlisi atamızı da ziyaret edeceğiz, değil mi?
Evet, atamızı da ziyaret.
Ya.
En önemlisi şu an o. Bugünün hedefi o.
Hadi bakalım. Bu arada bir ara Ayşe'ye arabayı verdim.
Hayır! O videoyu Emre'ye yollamayacaksın.
Evet. Evet Emre.
Hayır!
Emre buraya koyacaksın onu. Ne yok?
<laughs> Başlat tuşu yok.
Arabanın başlat tuşu mu yok? Yapmamışlar bu, bozuk bu araba. Nasıl olacak?
Oğlum şuralarda bir yerde olması gerekmiyor mu?
Evet.
Ben mi göremiyorum? Hadi açmamız lazım bebeğim, söylesene nereden açılıyor?
Sen Z jenerasyonu musun? Hangi jenerasyonlusun sen? Z jenerasyonu bilmiyor tabii anahtarı arkadaşlar. Anahtar sistemi var mıydı, yok muydu?
Ha, anahtarla mı çalıştırıyoruz?
Vay anasını ya.
Anasını.
Görüşürüz. Ben çok hastayım arkadaşlar.
Az kaldı be.
Evet, 3 dakikamız kaldı.
Hadi odamıza gireceğiz hadi.
Bunun anahtarı nereden?
Otelimize geldik. Bu en sevdiğim.
Aha.
Bunu da çok seviyorum. Bu yeni çıktı.
Kapıyı kapatsa mıydık?
Tamam. Bunu sen seviyorsun. Bu senin favorin. Ve atımızı ziyarete geldik.
Ama biraz tembellik yaptık.
Biraz dinlendik ama havanın sıcaklığına bakar mısın?
Evet, sen birazdan koşarken ben ne yesem diye düşüneceğim arkadaşlar.
Ben atamıza saygı koşusu yapacağım. Mahmut ne yesem diye düşünecekmiş. Aa, bu arada burasının böyle balık, çok güzel balık restoranları olduğunu duyduk ama.
Evet, Türkiye'nin en iyi balık restoranları buradaymış. Evet, evet, evet.
Tamam, videoyu kapat, balıkçıya gidiyoruz. <laughs> Bu arada 81 ili koşu Strava görüntüsü, yani GPS'e kaydediyorum. O şekilde paylaşıyorum.
<laughs> Ha.
Yani yalandan ben orada koştum deyip öyle yalan dolan hile orada bize yok.
Yalan, dolan, hile, hurda. Tek sahtekarlığın Afrikalı'ya benzemen.
Bana ünlüler diyor ki ya Ayşe.
<laughs>
Tek sahtekarlığı.
Evet.
<laughs> Bence babamlar beni evlatlık aldı.
Nasıl Karadenizlisi kardeşim? Ve söylemiyorlar değil mi?
Dolandırıyorlar. Hala da söylemiyor. Bir gün söyleyecekler.
Olabilir. <laughs> Ve geldik.
Ben şu DNA testini yapayım. Evet.
Ayşe hayatında ilk kez geliyormuş buraya ya. Bu önemli bir detay.
Evet.
Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın?
Hey, çok heyecanlıyım. Gerçekten ilk defa geldim.
Ya yaklaşmasana <laughs> bana kızım.
Ne yapayım ha?
Allah'ım yarabbim, seni çekmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Ay. Tüylerim şimdiden böyle diken diken oldu yani. İlk defa geliyorum gerçekten.
Benim bu 4. ya da 5.
Dördüncü.
olabilir. Ve ben her zaman ağlıyorum. Her seferinde.
Sen evet, sen ağlıyorsun gerçekten. Sen kitabını okurken de ağlıyorsun.
Evet.
Aa, çok güzelmiş. Evet, şimdi balıkçıya geldik. Ben şundan yemiş bulundum. Lakarda çok iyi. Bayağı başarılı. Bir de soğanla hele üf.
Böyle hepsinden birer parça gidiyor şöyle. Bu da ballardan olan avokado karides.
Onu ben almayacağım.
Aa, çok güzel gözüküyor. Şu kırmızı olan sanat eseri.
Öyle mi?
Yani çok değişik bir tadı var. Bayıldım.
Ben şu portakallıya bayıldım. Karides, portakal, avokado.
Ben kapriyi seviyorum zaten, kaprileri.
Bu arada şeyler de çok iyi. Mesela bu taşta bekletilmiş neydi? Bir şey balığıydı ama.
Neyde bekletilmiş?
Yalnız bak şuna.
Bir şey taşında beklettik dedi. Ben mi yanlış anladım?
Şu balığı.
Şu neydi ya? Bir şey taşında mı bekletiyordunuz? Ne? Ben mi yanlış anladım?
Normal efendim, sadece kuru balık.
Kuru balık peki.
Ha.
Hayır, balık pastırması mı öyle bir şeydi galiba.
Ben hayal kurmuşum.
Aa.
Ama nerede kurutuyorlar işte?
Taşın üzerine mi koyuyorlar? <laughs> Bence taşın üzerinde kurutuyorlar.
<laughs> Yani kardeşim yalancı çıkartma beni ya.
<laughs>
Bir de sonuçta
Bir şey soracağım. Şu kuru balık var ya.
O kuru balık. Granyüzden yapıyoruz, ıslıyoruz onu.
Ha.
Kaya levreğinden. Levreğin cinsi.
Ha kaya bak, kaya bir yerden kaya anladım da ne kaya olduğunu anlayamadım.
Aynen kaya levreği.
Sen bana he de.
Evet, tamam.
<laughs>
Orhan Bey'in yanında çok kıymetliymişsiniz bugün. Çok da şanslıymışsınız.
Gerçekten öyleymişiz gibi geliyor bana da.
Vallahi çok şanslıymışsınız.
Ha, şu konyaklı mayonez. Bu da tereyağı, sarımsak.
O da tereyağı, sarımsak.
Istakoz kardeşini aslında yemek istemiyorduk. Ama sonra sürpriz yapmışlar.
Ulan Ayşe.
Buraya getirdiler seni. Ayşe ile Fitol'la karşılaştın. Ama mutlusundur.
<laughs>
Seni çok güzel değerlendirdim. Doğrusu.
en azından doğru midesi.
<laughs> Doğru midedesin.
<laughs>
Seni güzel koşarak değerlendireceğim yani. Yatmayacağım seni yedikten sonra.
Bırak beni artık diyor ya. Ölümü bile.
Enerjiye de.
<laughs>
Aa, bir de bir şey söylüyormuş ıstakoz.
Ne diyor? Takip etmeyi unutmasınlar.
Evet. Kanalımıza abone olup kanalı takip etmeyi unutmayın.
Bakayım videoya.
Vallahi şov oldu ya.
Gerçekten bu şov oldu. <laughs> 2,5 kilo mu? Çok merak ettim kaç
2.7.
2700, 2800 o civarlarda olması lazım.
kilometre eder.
Sen az bir şeyini ye.
2.800.
Abi vallahi şımarttın bizi be. <laughs> Hani öyle bir deneyim yaşatıyorsun ki şu an zaten hani bir daha Ankara'da balık yani kötü deme şansımız hiç yok yani.
Vallahi bu gerçekten. Ben şöyle düşünmüştüm. <laughs> Evet. Ben böyle yemeğimiz bitti, tatlı ne yesem moduna girmiştim bu arada.
<laughs> Bu arada zaten tatlı gibi baksana löp löp.
Büyük sürpriz oldu. O şu an tadına bakacağım gerçekten.
Ne protein var bunda.
Bir dakika ama nasıl baksam diye. İlk önce şuraya süreyim biraz. Şöyle dedim.
Yalnız konyaklı mayonez efsaneymiş abi.
Ben de çok beğendim.
Çok güzelmiş.
Hepsini dökeceğim. O kadar çok yedi ki.
Evet, Mahmut çok yediği için manşet sen olacaksın galiba.
Mide şey.
<laughs> Ben koşmaya Mahmut'tan.
Koşmak ne güzel ya.
<laughs>
Görüşürüz.
Evet, şimdi Mahmut'u bıraktım. Anıtkabir'e doğru koşuyorum. 1 kilometre oldu bu arada. İkinci kilometre. <laughs> Koşmayı çok seviyorum ama bazı koşular vardır ki böyle tam kalpten koşuluyor. İşte bugün de tam olarak öyle bir koşu olacak. Şimdi atamı ziyaret için koşuyorum. Anıtkabir'e gidiyoruz. Ve şimdi şuradaki parka inip koşacağım. Siz görmüyorsunuz ama. Bu arada ben size Instagram'da hikaye attım. Sordum nerede koşayım diye. Hepiniz Anıtkabir'in çevresinde koş dediniz. Ve benim için de gerçekten çok özel bir yer olduğu için ben de burada koşmak istedim. Hem de bu Ankara'ya ilk gidişim ya. İlk koşum burada olmalıydı bence. Bu arada yorumlara koşmamı istediğiniz yerleri yazın. Belki de bir sonraki koşu rotam senin yazdığın rota olur. He bir de şu videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Saat 3.30 Mahmut'u <laughs> uyurken kaldırdım.
Uyuyorum. Gözlerim yapışık. Ayşe.
Şurada gördükleriniz tuz.
Günaydın. Tuz Gölü'ne geldik.
Evet.
Saat 5 çeyrek geçiyor. Tam gün doğumunu yakalayacağız şimdi. Ayşe heyecanlıyken. Evet. Bak şimdi önce şuradan şöyle git. Biraz daha genişten alabilirsin. Vay be arkadaşlar, sizin için neler yapıyor Ayşe. Hadi bakalım.
Kalp çizeceğim be.
Evet, Ayşe koşuyor. Ben de buradan aktif takipteyim efendim kendisini. Buradan gözükmüyor bile nerede şu anda. Sizin için kalp çiziyor, kalp.
Ay sanki çatlayacakmış gibi geliyor, çok korktum. Batacakmış gibi hissediyorum bir anda, sanki çatlayacakmış da göle düşecekmişim gibi. Ve Tuz Gölü'ndeyim. Hadi meydan okumamız başlasın. Bu şekli sizin için çizdim. Birazdan göstereceğim. Umarım tam istediğim gibi olmuştur. Ay sanki böyle bir noktadan sonra sanki böyle halüsinasyon gibi böyle hep aynı noktada dönüp duruyorsun. Her şey aynı. Oh, gerçekten. Mental güç burası. Tam mental güç yeri yani. Ve meydan okumam bitti. Bu arada buraya da biri kalp çizmiş. Bu kalp çizen ben değilim. Ama ben bu kalbin büyüğünü koşarak çizdim. Bebeğim.
Biraz daha koşsana. Uykum geldi.
Ve yeni bir maceranın aslında sonuna geldik.
Tüm işlerimiz bitti.
Bitti.
Ayşe sizin için şeklini koydu. Az önce Tuz Gölü'ne imzanı bıraktım da Ayşe.
Evet ama onu Reels olarak yaptık değil mi? Gerçi sen çektin beni bayağı şeyle, drone'la.
Evet, drone'la ben seni çektim, drone'u çektim.
Buraya gelene kadar görmüş olacaksınız o zaman.
Yine her zamanki gibi beni hiçbir zaman konuşturmuyor.
Görmüşler.
Gerçi doğru, siz %80 Ayşe, %20 Mahmut'sunuz.
Hayır, hayır.
<laughs>
Benim Mahmut'uma alışın. Tamam mı? El işleriniz o sizin. Onu üzmeyin. Bütün o güzel videoları o çekiyor. Fotoğrafları, videoları.
Valla bu videoda hasta olduğum için çok huysuzdum.
Evet ya.
Kusura bakmayın lütfen. Artık yani huysuzluklarım belli olduysa.
Ama çok kötü bu halde bile.
Ayrıca da bu kızı takip edip kanalıma abone olup.
Sen seslendir.
Tamam. Kanalıma abone olup olursanız çok mutlu olurum. Uçarım, havaya uçarım. Az önceki kalbi şuraya çizerim.
Bu videonun sponsoru Red Bull'a çok teşekkür ederim. Red Bull sayesinde birçok şehri gezdim. Ve şimdi de Tuz Gölü'ne geldim. İnanılmaz bir duyguydu. Yani aslında ben daha kolay olacağını düşünüyordum ama böyle halüsinojen değişik mental bir şey yaşattı bana.
Halüsinojen.
Halüsinojen, <laughs> halüler gördürttü.
<laughs>
O zaman Ayşecik yeni macera
Görüşürüz. Böyle böyle.
Ayşecik yeni macera peşinde. Görüşürüz. <laughs>